Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta boya savaşlarına girmiştim arkadaşlar. Birkaç saniyeliğine çıktım arkadaşlar. Boya savaşlarında hasar vermem lazım arkadaşlar. O yüzden yüksek hasar seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onlar onu yaparken arkadaşlar ben etraf boyayayım arkadaşlar. Biraz uzaklaşıp boyayayım. Beni yakalayamazlar zaten arkadaşlar. Arkadaşlar çimenler boyanıyor muydu? Arkadaşlar kazandık arkadaşlar bölümde. Hasarımızı verdik arkadaşlar. Bölümümüzü kazandık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak? Ender. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki bölüm mister Peach gelmiştim arkadaşlar. Şu an bir de Frank'le oynayalım arkadaşlar. Tank. Aslında Hank de güzel ama Frank daha iyi arkadaşlar. Şu an Frank'i seçelim arkadaşlar. Frank'in bende buff'isi yok arkadaşlar. Görevlere bakalım. Brawl Pass özel. üç boya savaşı kazanmalıyız arkadaşlar. Bir tane kazanmışız arkadaşlar. İki tane daha lazım ama. İki kere daha kazanmamız lazım arkadaşlar. Kazanacağımızı yüzde yüz eminim arkadaşlar. Karşı tarafta Edgar var. Arkadaşlar kendini biraz azıcık ama çok azıcık havalı zannediyor ama arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyor ki Arkadaşlar bilmiyor ki burada ben varım arkadaşlar. Ne oldu Edgar'cığım? El Primo'nun arkadaşlar. Ama böyle de olmaz. Olmaz böyle. Arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar bana bıraksana artık. Verir misin artık bana şu topu?
Arkadaşlar biz şu an öndeyiz arkadaşlar.
Valla ilaç mı
Arkadaşlar bir topu ben alabilsem.
Dedi niye? Dedi niye yük gelmişsin? Dedi
Arkadaşlar topu bırak, topu bırak, topu bırak, topu bırak, topu bana ver.
Herkes elinde senin. İstediğin yere gidiyorsun, istediğin şey gidiyorsun. Niye, başka bir şey götüründe kurşun asker gidiyor.
Arkadaşlar hep Shelly yüzünden arkadaşlar. Topu alıyor arkadaşlar. Çalların içine atıp gidiyor. Bırakıp gidiyor arkadaşlar. Şimdi küfür edesim geldi ama etmeyeceğim arkadaşlar. Sırf sizin için.
Nerede sıra kaynar yoğuran.
Arkadaşlar karşı tarafta Nita var arkadaşlar. Karşı taraf çoktan yenildi gibi geliyor bana. Zing. Hepsi öldü arkadaşlar. Bizim takım alsın oynasın arkadaşlar. Sorun yok. Ben öldürürüm arkadaşlar onları. Biraz dalga geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu bölümde de kazanırsak aha, karşıda Nani var. Aa, arkadaşlar yine Hatip geldi arkadaşlar. Aynı oyuncu yine bana geldi arkadaşlar. Benim takımıma geldi arkadaşlar Hatip. Arkadaşlar burayı full böyle boyayalım, oynayalım arkadaşlar. Futbol oynar gibi. Arkadaşlar. Biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yine Ender. Arkadaşlar kredi gelmesini istiyorum ben. Kredi gelirse çünkü arkadaşlar tarayı açmama az kalacak arkadaşlar. Biraz daha hızlı açılacak arkadaşlar Taras. Suikastçı mıydı arkadaşlar? Hayır, bu da değildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar yüksek hasar dedi. Arkadaşlar yedi yüz otuz yedi oluyordu arkadaşlar. Azalıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım ondan sonra ne geliyor. Arkadaşlar burada özellikle Stu'yu seçeceğim zaten arkadaşlar. Burada Max'i seçeceğim arkadaşlar. Burada Leon'u seçeceğiz arkadaşlar. Kalanları da zaten bilmiyoruz bazılarını arkadaşlar. Burada Amber'ı seçmem arkadaşlar. Burada ben Meg'i seçerim. Arkadaşlar biz yine eski haline getirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar düşünsenize bizim takıma Frank'li biri geliyor arkadaşlar. Frank değil de arkadaşlar. Düşünün arkadaşlar işte Frank değil arkadaşlar. Hank. Hank değil arkadaşlar. Ee, ne olsun arkadaşlar? Arkadaşlar Frank'li olsun arkadaşlar. Ben kendi, kendini benden güçlü zannediyor. Şu an ama bilmiyor ki ben ondan iyiyim arkadaşlar. Ondan iyi oynuyorum mesela arkadaşlar. Arkadaşlar onlar iyiyim dedim de arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ikisi aynı anda arkadaşlar. Hayır hayır arkadaşlar olmaz hayır. Arkadaşlar biraz salaklık etti arkadaşlar. Arkadaşlar bizim takımdakiler harbi mal arkadaşlar. Harbi kelime kullanmayayım dedim arkadaşlar. Ama artık yeter arkadaşlar. Söylüyorum arkadaşlar yani bunları.
Yemek koyduğumu tabaklar yıkıyor.
Arkadaşlar biraz kulübe bakalım arkadaşlar.
Ben
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kulübe birkaç bir şey attıktan sonra arkadaşlar. Biraz sinirlerine gitsin diye attım arkadaşlar. Arkadaşlar Nani ile hiç oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz Hank'le oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Hank, Hank bana uğur getirir arkadaşlar. Hank bana uğurlu gibi bir şey arkadaşlar. Hank'le çok güzel oynuyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yanımızdaki Stu var arkadaşlar. Kendini benden güçlü sanıyor ama arkadaşlar neredeyse aynı kupayız arkadaşlar. Ben ondan daha güçlüyüm diye bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben sadece birkaç kupa yüksek olduğuna eminim arkadaşlar. Çünkü Stu kullanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kankam sayemde kazanıyor arkadaşlar. Let's go Fojesta. Ne arkadaşlar adını tam, tam öğrenemedim arkadaşlar. Hadi piu. Kankam ölünce arkadaşlar. Arkadaşlar orada gördüm. Sambik. Arkadaşlar kafamdan Sambik diye bir kelime uydurdum arkadaşlar. Havada uyduracağım düşündüm ama olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar Hank nasıl bir şey acaba arkadaşlar? Peki ölsene.
Mehmet Ali bu ne? İyi. Sen getirdin. Bunu ki, bunu
Arkadaşlar Sam ile oynayalım mı?
he bunlardan getirdim ya ben dedim
Arkadaşlar önce bunu alalım arkadaşlar.
yok yok. Aynısı Mami şu an getirmiş.
Arkadaşlar mücadeleci Edgar'ı açmamı isteyenler varsa yorumlara yazsın. Boss Edgar arkadaşlar. Usta Edgar'a geçiyorum arkadaşlar sonra. Şu an Boss Edgar'a geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Boss Edgar'a geçeceğim. Boss Edgar'a geçiyorum. Geçiyorum değil arkadaşlar. Boss Edgar'ı bitiriyorum. Mücadeleci Edgar'a geçeceğim sonra. Ben, ben kırıyorum kutuları arkadaşlar, takım arkadaşlar. Arkadaşlar ultim olsaydı dalardım da arkadaşlar şu an ultim dolu değil tam. Arkadaşlar kendimi feda ettim. Arkadaşlar Pierce var. Arkadaşlar yanındaki arkadaşlar biraz ben olduğum için havalara girdi arkadaşlar, ben varım diye arkadaşlar. Özür dilerim abi, özür dilerim. Abi ben bir şey yapmadım abi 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 abi. Ha, arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar ben ay yanlışlıkla görevlere girdim. Arkadaşlar kayıtlara girelim arkadaşlar. Hangi karakter fark etmez. Ben acı Acemi Edgar'ı bitirdim arkadaşlar ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Boss Edgar'dayım arkadaşlar, onu bitireceğim arkadaşlar. Usta Edgar sonra durdurulamaz Edgar alacağım. Acemi Edgar'ı bitirdim arkadaşlar. Mücadeleci Edgar'ı bitirdim. Boss Edgar, Usta Edgar'a geçiyorum. Boss Edgar'dayım şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoda çıkardığım karakteri göstereceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.